Merhaba arkadaşlar, K Y K bursları ne zaman başlıyor? Şimdi konuyla alakalı ayrıntılar aktaracağım. Hemen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bu tarz bilgileri ve haberleri kaçırmamak adına hadi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar bu senenin önemli hususlarından biri K Y K bursları ve ne kadar olacağı ile ilgili de yine bilgi vereceğiz. Şimdi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılı için henüz tarih bilgisi verilmedi, paylaşılmadı bakanlık tarafından, ancak geçtiğimiz yıllarda başvurular genelde Ekim ayında oluyor ve Ekim'in on ila yirmisi arasında oluyor. Geçen sene iki bin yirmi üçte on iki ile on dokuz Ekim tarihleri arasında yapılmıştı. Bu sene de yine, e, Ekim ayı içerisinde çok yüksek ihtimalle olacaktır. Yani genel olarak şunu söyleyelim. E, genelde başvurular üniversiteler başladıktan sonra oluyor arkadaşlar. Ve sanırım Aralık ayında olması gerekiyor ki Aralık ayında da, e, siz başvurular yapıyorsunuz. Aralık ayına yakın açıklanıyor ve Aralık ayında da üç aylık burs yatıyor. Yani Eylül, Ekim, e, Kasım sanırım. Aralık'ın veya, e, Ekim, Kasım, Aralık olabilir. üç ayın arkadaşlar sizlere parası yatıyor. Bu sene iki bin yirmi beş yılında yüksek bir ihtimalle iki bin yedi yüz elli üç bin T L arasında bir, e, fiyat bekliyoruz. Bursların yani iki bin yedi yüz elli T L üç bin T L olmasını bekliyoruz biz bu sene. E, onu söyleyelim sizlere. Tabii ki baktığımızda en az üç bin T L olmalı ancak olacak mı olmayacak mı net de değil açıkçası. Bakalım bu sene burslar ne kadar olacak, hep beraber sizlerle birlikte de göreceğiz. Sizler düşüncelerinizi yorumlara yazınız ama dediğim gibi başvurular Ekim ayında olacağını da söyleyelim. Videomuzun sonuna geldik. Sizleri bilgilendirmeye bu süreçte devam edeceğim. Elimden gelen, e, yardımları sizlere yapmaya devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İleriki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar.